Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün Nos Brawl indireceğiz. Yani Brawl Stars'ın hileli hali. İlk başta arkadaşlar Google'e giriyoruz. Buraya basıyoruz. Buradan Nos Brawl APK yazıyoruz. Buradan Nos Brawl APK net bas. Ona basıyoruz. Buradan burada APK indir tuşuna basıyoruz. Buradan indirme sayfasına basıyoruz. Geri yapıyoruz. Geri yapıyoruz. Bir tane APK indire basıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan indirme sayfasına basıyoruz. Arkadaşlar buradan telefonunuzun şeyi neyse, eğer iOS'san, yani iPhone'san yanındakine basıyorsunuz. Eğer Android bir telefonunuz varsa buna basıyorsunuz. Eğer tabi benim tabletim Android olduğu için buna basıyorum. Yine de indir diyoruz.
Vida lazım.
Hani oyunumuz indiriliyor. İndirince görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz indi. Hemen buradan indire basıyoruz. Pardon, indire değil, üstüne basıyoruz. Burada yükleniyoruz. Yükleniyor. Evet, oyunun yüklemesi bitti. Şimdi deneme yapalım. Bakalım açılacak mı? Oyunumuzu açtık. Arkadaşlar internetin hızınıza bağlı. İnternetin hızınız kötüyse oyun çalışmayabilir. Yani çalışıyor ama çok ya oyunda sıkıntı yaşıyorsun oynarken. Supercell diyor. Evet, açılıyor. Sunucuya bağlanıyor. Bu arkadaşlar Brawl Stars'ın serisini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beğenin ve Brawl Stars'ın videolarını çekelim. Evet, şu an oyunumuz açıldı gördüğünüz gibi hemen ismimizi girelim. Eren diyelim. İsmim Eren bu ara. O isim kanalın ismi arkadaşlar yanlışlıkla kurdum. Arkadaşım kurdu. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var. Of, ne ara 18. sezona gelmişler lan bunlar. Oynamıyorlar. Depremden beri oynamıyorum arkadaşlar. Orada depremde yakınlarını kaybedenlerin Allah rahmet eylesin. Ben de teyzemin kuzenimi kaybettim. Başımız sağ olsun. Ne oldu lan buna? Şşş. Bobby gel lan buraya. Heh. Arkadaşlar gördüğün gibi hani her şurada bir sorun olabilir. Aa bende yok açılmıyor falan demeyin. Bir dakika dur. Dükkana gelin. Çok kolay. Bak burada Uncle Brawl yani karakterleri aç diyor. İşte upgrade diyor, işte 10 bak. Bu karakterleri açıyor arkadaşlar. Bu karakterleri 10 seviye yapıyor. Bu da bütün skinlerini açıyor. Kıyafetlerini tövbe. Skin ne ya tövbe. Hani bak burada bütün kıyafetlerini açıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada Musk GG yapmışlar. Oyunu açılmış. Bakın burada bütün karakterler açacak arkadaşlar. Ben bunları hepsini açayım geleyim. Çünkü ilk beni bir iki dakika uğraş, iki saat açıp kapatacağım. Ben şu şekilde. Neyse. Bak şöyle 2 saat bekleteceğim. Tekrar denediğim burada. Hani açıyorsunuz 2 saat bekliyorsunuz falan.
Let's do this.
Bakın bütün karakterler açıldı gördüğünüz gibi. Ben bunları yapıp geliyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar falan gördüğünüz gibi hepsini açtım. <laughs> İlk başta Crow'la başladım. Şöyle Crow'unu aldım. Her şey 11 seviye. İlk buradan karakterimizi güzelleştirelim bakalım var mı? Bunu ne olsun bu böyle yapalım ya. Crow'umuzun canı az. Şimdi bir oynayalım mı? Hadi bakalım. Bak şimdi çok kötü oynamayabilirim çünkü daha bir deprem bölgesinde olduğumuz için süper box aldık bir tane.
Onu kullanıyorum. Şimdi şey bak benim bak internet çekine bakın, yukarıda internet şeyi var. Aha 3 diş oldu lan. Hayır yani düşme ne olur yani. Aha 4 diş oldu. Oo sakin sakin sakin. O ana aa <laughs> ya internet gidişe düşürdü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu oyun böyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da videoyu beğenin, anlarım ben zaten. Hepinizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar.